İşte nasıl çıkıyor bir de ona bak, boşa uğraştırma bizi.
Ya böyle bir şey ki hani tam ayın altında bulut var. Şimdi ikisinin gölgesi buluta denk geliyor.
Ulan kaç tane adamı bir bulutu çekemedik şuradan ya.
Bir buluttan kurtulamadık.
Vallahi billahi ya.
Biraz daha alta gireceğim çünkü ay yükseldi hani.
Ya sen nereye girersen gir, bize pozumuzu bozdurma da.
Tepekten al tepekten görüyor.
Nefes bile almıyor vallahi, iyi çıkarıyor hakkı.
Gördün mü bak hocam? Yeşilliğin
Ulan beni atarsan seni vururum, haberin olsun.
At, at görüntüsü yanlış. At şu anda şey görünüyor. Çünkü burada ay küçük ya. Ay küçük olduğu için at da şey görmüyor. Neyse neyse.
En azından canlı oluyor aslında. Çok görünüyor. Ya aslında bu haber amaçlı biraz Ali. Burada az küçük kaldı.
Köyümüz Kayseri Yeşilhisar'a bağlı Soğanlı Köyü. Kapadokya'nın giriş kapısı diye adlandırılan bir köy. Çünkü Ürgüp, Nevşehir yöresinin tüm özelliklerini üzerinde barındırıyor. Ihlara Vadisi'nin özelliğini gösteriyor. Vadi içerisinde peri bacaları, kiliseler, e, gece ışıklandırmaları harika bir doğa manzarası sunuyor. E, gizli bir cennet diyebiliriz. Çok tanınmış bir köy değil ama herkesin gelip görmesi gereken bir köy. E, bu röportajımızın amacı özellikle ay ve güneş çekimleri. Fotoğrafçıları köyümüze davet ediyoruz. E, çünkü ay çekimleri için köyümüz ideal bir imkan sunuyor. Vadinin içerisine girdikçe ay çekimini istediğiniz kadar uzatıyorsunuz. Yani çıkış anında normal bir yerde kırk kırk beş saniye çekeceğiniz ay görüntüsünü gece boyunca çekme imkanına sahipsiniz. Ayrıca mesafenizi ayarladığınız için isterseniz küçük top kadar, isterseniz kocaman ay görüntüleri elde edebilirsiniz. Bunun için tüm fotoğrafçıları köyümüze bekliyoruz. Ee, öyle bir yerdeyiz ki hem güneş hem ay fotoğrafını aynı e, mekanda, aynı zaman içerisinde sağa dönüp güneş, sola dönüp ay fotoğrafı çekebiliyorsunuz. Tabii bu ayın her günü değil, belli günlerinde çekilebiliyor. Ayrıca köyümüzde dış mekan çekimleri çok güzel olur. Ee, özellikle evlenecek çiftleri köyümüze bekliyoruz, davet ediyoruz.